Covid on dokuz salgını neredeyse dünya üzerinde bir yıldır etkisini sürdürüyor. İnsanların yaşamı da buna paralel olarak değişim gösterdi. Eski hayata özlem duyulmakta ve bir an önce çare bulunulması beklenmekte. Elbette ki bu konuda en büyük beklenti aşının bulunması üzerine. Hastalığın ortaya çıkmasından birkaç ay sonra aşı çalışmalarında ilerleme kaydedildiği haberi geldi. Ancak bu da birçok komplo teorisini ve tartışmayı gündeme getirdi. Karşımıza çıkan en önemli sorular şunlar oldu. Covid on dokuz aşıları gerçekten işe yarayacak mı? Covid on dokuz aşılarını hangi ülke ve firmalar üretiyor ve aşıların yan etkileri neler? İşte merak ettiğimiz soruların cevapları karşımızda. Öncelikle belirtmek gerekir ki videomuz aşı karşıtlığı üzerine değildir. Sadece aşı konusunda basında ve araştırmalarda ortaya çıkan tartışmaları sizlerle paylaşıyoruz. Kısaca aşının ne olduğundan bahsetmek gerekirse aşı, hastalık yapma yeteneği yok edilmiş veya zayıflatılmış bakteri ile virüslerin ya da bu bakterilerin zehirli toksinlerinin etkilerinden arındırılmış haliyle elde edilmiş biyolojik maddelerdir. İnsanlara veya hayvanlara uygulandığında hastalığın ortaya çıkmasını ve hastalıkların kötü etkilerini engeller. Ya hiç hasta olmazsınız ya da hastalığı çok daha hafif geçirirsiniz. Aşıdan sonra oluşan antikorlar vücutta uzun süre kalır. Virüs veya bakterilerle karşılaşma anında mikropların vücuda gelmesine engel olarak hastalık oluşmasını engellemektedir. Birçok hastalığın aşısının bulunması ortalama yirmi yıl sürmüştür. Ancak günümüzde yapay zekanın da kullanılması göz önünde bulundurulduğunda sürenin çok daha kısalacağını söyleyebiliriz. Tarihteki virüs salgınları ve aşıların bulunma sürelerine bakacak olursak, kuduz aşısı dört yılda bin sekiz yüz seksen bir ile bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında bulundu. Kızamıkçık yedi yıl bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış dokuz, boğmaca sekiz yıl bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz on dört, kızamık dokuz yıl bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış üç, grip on dört yıl bin dokuz yüz otuz bir bin dokuz yüz kırk beş, çocuk felci yirmi yıl bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz elli beş, tüberküloz yirmi bir yıl bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi bir, kabakulak yirmi iki yıl bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmış yedi, H P V yirmi üç yıl bin dokuz yüz seksen üç iki bin altı, hepatit A yirmi dört yıl bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz doksan bir, rotavirüs yirmi altı yıl bin dokuz yüz seksen iki bin altı, çiçek hastalığı yirmi altı yıl bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz doksan altı, sarı humma yirmi yedi yıl bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz otuz dokuz, Kolera otuz yıl bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz seksen dört, su çiçeği hastalığı otuz dört yıl bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz seksen sekiz ve hepatit B otuz sekiz yıl bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz seksen bir yılları arasında bir süreçle bulunmuştur. Bulunan aşıların büyük kısmı sayesinde bugün dünya üzerinde en ölümcül hastalıkların bizlere etki edemediklerini söylesek yanlış olmayacaktır. Ayrıca bazı aşıların etki ömrü kısa olmaktadır. Bu süreç virüs türüne göre değişmektedir. Örnek verilecek olursa influenza yani grip hastalığı için aşı her sene olunması gerekmektedir. Grip hastalığı ile nezle birbirine çok karıştırılmaktadır ama aynı değildir. Grip hastalığı kişiyi yatağa mahkum eden ağır bir hastalıktır. Grip otuz dokuz ila kırk derece yüksek ateş, vücutta kırgınlık, halsizlik, öksürük, yaygın ağrılar ve seyreden bir viral hastalıktır. En sık influenza A, B ve C virüsleriyle olur. H bir N bir, H üç N iki gibi alt grupları da bulunmaktadır. Grip aşısı ise grip olmanızı engellemez ancak gribi daha hafif ve ayakta geçirmenizi sağlar. Covid on dokuz aşısı ise altı ay gibi kısa bir süre içerisinde bulunduğu açıklandı. dokuz ayda da aşılamalar başladı ancak bu da aşılar güvenli mi sorusunu akıllara getirdi. Çünkü bir ilacın veya aşının bir takım klinik testlerden başarılı şekilde geçmesi gerekiyor. Bu da dört fazdan oluşmaktadır. Klinik öncesi faz çalışmalarının amacı potansiyel kimyasal bileşiğin etkinlik ve güvenilirliğinin insanlarda denenmeden önce değerlendirilmesidir. Bir ilaç adayı olan madde ile klinik çalışmalara geçmeden önce ilk olarak ilacın etkileyeceği hedefin bulunması gereklidir. Fazlar nelerdir? Bu dört faza şimdi bakalım. Faz bir. Bu çalışmalar genellikle sağlıklı gönüllülerde yapılmaktadır. Denek sayısı yirmi ila seksen kişi arasında olmakla beraber bu faz ortalama bir ila bir buçuk yılda tamamlanır. Bu fazın ana amacı güvenlilik verisi elde etmektir. Faz iki. Amacı ilacın etkinliğinin hastalarda belirlenmesi, yan etkilerinin araştırılması ve ne kadar doz kullanılması gerektiği verilerinin toplanmasıdır. Çalışmalar hedefteki hastalığa sahip olan yüz ila üç yüz hasta gönüllüde yapılır. Bu fazdaki çalışmaların tamamlanması ortalama iki yılı almaktadır. Faz ikinin ana amacı etkinlik ve güvenliliktir. Faz üç. Amacı ilacın etkinliğinin ve yan etkilerinin daha geniş bir hasta popülasyonunda değerlendirilmesidir. Hedef hastalığı olan bin ila üç bin hasta gönüllü üzerinde denenmektedir. Çalışmalar genellikle çok merkezli, çok uluslu ve rastgele bireyler üzerinde yapılır. Klinik çalışmaların bu fazının tamamlanması üç ila dört yıl sürmektedir. Faz üçün ana amacı etkinliğin kanıtlanma ve yan etkilerinin gözlenmesidir. Faz dört. Ortaya çıkan ilaç kullanılmaya başlandıktan sonra yapılan klinik çalışmalar faz dört çalışmalar olarak kabul edilir. Bunlara genel olarak pazarlama sonrası izleme çalışmaları adı verilmektedir. Bu çalışmalar genellikle binlerce gönüllü ile gerçekleştirilmekte ve uzun yıllar sürmektedir. Faz dört çalışmalarının ana amacı uzun süreli güvenlilik verilerinin toplanmasıdır.
Aşıların veya ilaçların bu denli uzun süreli şekilde ortaya çıkmasının temel sebebi de aslında faz sürelerinin uzunluğundan kaynaklanmaktadır. Ancak yaşanan pandemi insan hayatını derinden etkilediği için bu konuda hızlandırılmış şekilde çalışmalar yürütülmektedir. Yani faz birde yirmi ila seksen değil de binlerce kişi üzerinde denendiğini söylesek yanlış olmayacaktır. Aşıların piyasada yer almaya başlaması ve testlerinin yapılmasıyla her gün aşı veya aşılarla alakalı birkaç haber gündeme düşmekte ve şimdiye kadar önemli bir güvenlik endişesi bildirilmemiş gibi gözükse de aşılar birkaç istenmeyen yan etkiye neden olabiliyor. Bu etkiler kısa veya uzun vadede ortaya çıkabilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri İlaç ve Gıda İdaresi, Pfizer'ın kovid on dokuz aşısı denemelerinden elde edilen verilerin yan etkilerinin yaygın olduğunu ancak acil kullanım izni verilmesini engelleyecek hiçbir özel güvenlik endişesi bulunmadığını açıkladı. Moderna ve Pfizer çalışmalarındaki deneme katılımcıları ikinci dozu aldıktan sonra daha ciddi semptomların görüldüğünü belirttiler. C N B C'ye konuşan Moderna aşısının bir katılımcısı yaşadıklarını şu şekilde anlatıyor. on sekiz Ağustos'ta ilk doz yapıldıktan sonra birkaç gün boyunca düşük derecede ateş yaşadım. İkinci dozu on beş Eylül'de vuruldum. İkinci doz aşı yapıldıktan sekiz saat sonra ateş, titreme, üşüme, şiddetli baş ağrısı ve nefes darlığı ile yataktan çıkamaz hale geldim. Aşının yapıldığı kolumdaki ağrı dayanılmaz derecedeydi. O gece neredeyse hiç uyuyamadım ve vücut sıcaklığım beş saat boyunca sanki yüz derecenin üzerindeydi. on iki saat sonra normale döndüm. Pfizer-BioNTech aşısı olan bir diğer katılımcı da Moderna aşısını olan katılımcıya benzer açıklamalarda bulunuyor ve o da ilk doz olduktan sonra gece hafif bir ağrı ve ufak semptomlar yaşadım. İkinci dozu olduğum günün gecesi titreyerek uyandım. O kadar çok titriyordum ve dişlerimi sıkıyordum ki bir dişim kırıldı. Yatağımda yatarken çarşaf tenime değdiğinde canımı yakıyordu. Diğer katılımcıların da büyük kısmının benzer yan etkileri yaşadığı konusunda birçok rapor mevcut. Ancak insanlar pandeminin bitmesini ve eski yaşama dönmek için aşının bir an önce herkese uygulanarak pandeminin sonlandırılmasını istiyor. Aşı firmaları da bu konuda var gücüyle çalışmalarını sürdürüyor. kovid on dokuz aşısını üreten firmalar üç türde aşı üretmekteler. Bunlardan biri geleneksel aşı diye bildiğimiz inaktif aşılar. İnaktif aşıların temeli virüsü inaktif hale getirilip canlıya verilmesi ve ona karşı vücutta antikor üretilmesine dayanmaktadır. İnaktif aşılar uzun süredir kullanılan ve güvenilir bir aşı türüdür. Çocuk felci ve bazı tip grip aşıları bu teknik kullanılarak üretilmektedir. İkincisi viral vektör aşıları ağırlıklı olarak virüsleri zayıf hale getirerek hastalığa yol açma kabiliyetini ortadan kaldırıp bağışıklık kazanılmasını sağlamaktadır. Bünyeye giren virüs hastalığa neden olmasa bile bağışıklık sistemini tetikleyerek antikor üretilmesini sağlamaktadır.
En eski aşı türlerinden olan bu aşı türü çiçek aşısında kullanıldı ve etkinliği hala en yüksek aşılardan biri olma özelliğini devam ettirmektedir. Viral vektör aşılarının en büyük avantajı çoğu zaman tek doz aşının uzun süreli bağışıklık için yeterli olabilmesidir. Üçüncüsü ise yeni bir yöntem olan m R N A aşısı. m R N A'yı kısaca açıklayacak olursak ribonükleik asit veya R N A bir nükleik asittir. Nükleotitlerden oluşan bir polimerdir. m R N A ise mesajcı R N A ya da messenger R N A'nın kısaltmasıdır. Mesajcı R N A, sentezlenecek bir proteinin amino asit dizisine karşılık gelen kimyasal şifreyi taşıyan bir moleküle denmektedir. m R N A bir D N A kalıptan transkripsiyon yoluyla sentezlenir ve protein sentez yeri olan ribozomlara protein kodlayıcı bilgiyi taşımaktadır. Kısaca bu tür aşılarda inaktif virüsler kullanılmamaktadır. m R N A aşısı içeriği sayesinde hücrelere söz konusu olan virüsün neye benzediğini öğretir. Aslında bir şekilde hücreleri uyararak değişime zorlamaktadır. m R N A aşıları molekül biyoloji teknikleriyle üretilmektedir. Yani bu iki yöntemin birinde aşı biyoteknolojik metotla üretiliyor, bir diğerinde ise inaktif veya ölü bir virüsün kendisini aşı haline getirmesiyle oluşuyor. İnsanların büyük kısmını ürküten tür de yeni bir teknoloji olan m R N A'nın içeriği olmaktadır. Aşı üretimine başlayan firmalara göz atacak olursak, ülkemizin gündeminde en çok yer alan aşılar Pfizer, biontech, Fosun Pharma ortaklığı aşısı, Amerikan Moderna aşısı ve Çin Sinovac aşısı. Ancak daha birçok firma da aşı bulma yarışında yer almaya devam ediyor. Biz Sinovac'la başlayalım. Sinovac, Çinli firma Sinovac aşısı inaktif aşı üretimidir. Üçüncü faz denemelerini Temmuz ayında başlatan Sinovac'a ülkemizde elli milyon aşı siparişi vermiştir. Sinovac, Çin'deki yüksek riskli bireyler için acil durum onayı ile kullanılmaktadır. Önceki faz denemelerinde hastaların yaklaşık üçte birinde aşının vurulduğu bölgede ağrının yanı sıra yorgunluk, ateş ve titreme görülmesiyle diğer aşılarla benzer olduklarını söyleyebiliriz. on Kasım'da ise Brezilya'da bir katılımcının ölümüyle Brezilya'daki çalışmalar durduruldu. Ancak bu ölümün intihar olduğu açıklandı. Türkiye'de dahil olmak üzere üçüncü faz çalışmalarının yapıldığı ülkelerde ölüm vakası bildirilmedi. Pfizer-BioNTech Fosun Pharma. Pfizer-BioNTech Fosun Pharma ortaklığındaki aşı m R N A aşısıdır. Pfizer, Temmuz ayında aşı için faz üç klinik denemesine başladı. Önceki denemelerde hastalar aşı yapılan bölgede şiddetli ağrı, kızarıklık, baş ağrısı, kas ağrısı, mide bulantısı, kusma ve ateş gibi yaygın etkiler yaşamıştır.
Genellikle bu yan etkilerin iki gün içinde azaldığı gözlemlendi. Katılımcılardan biri şu yorumda bulundu. Yan etkiler yoğundu ve daha yaygın yan etkilere ek olarak akşamdan kalma gibi baş ağrısı, vücutta eklem yerlerimde ağrılar, yüksek ateş ve bitkinlik yaşadım. Araştırmaya katılan bir hemşire ilk dozdan sonra minimum etki hissettiğini ancak ikinci enjeksiyondan sonra üşüme, titreme, baş ağrısı ve aşı yapılan bölgede şiddetli ağrı ile birlikte kırk buçuk dereceden fazla bir ateşi olduğunu söyledi. Aralık iki bin yirmide Amerika Birleşik Devletleri İlaç ve Gıda İdaresi aşıyı alan dört hasta ile ilgili çeşitli sorunları bildirdi. dört hastanın geçici yüz felci geçirdiği ve İngiltere'de iki hastada çok ciddi alerjik reaksiyonlar yaşandığı rapor edildi. Hastaların vücutlarının hangi bileşene tepki gösterdiği bilinmiyor. Sputnik beş. Rusya Gamaleya Araştırma Enstitüsü'nün Sputnik beş isimli aşısı viral vektör aşısıdır. Ağustos ayında aşının faz üç denemelerinin başladığı açıklanmıştır. Aralık iki bin yirmi itibariyle üçüncü faz denemeleri sonuçlanmadan Rusya'da risk gruplarına uygulanmaya başlanmıştır. Aşı bölgesinde ağrı, kızarıklık, baş ağrısı ve düşük dereceli ateş aşı sonrası görülen yan etkiler olarak bildirilmiştir. Aşı olduktan sonra iki aylık bir sürede aşının tam etkisini göstermesi için alkol alınmaması öneriliyor. Moderna. Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Moderna'nın geliştirdiği mRNA aşısının önceki fazlarının denemelerinde hastaların yaklaşık yarısı ikinci dozdan sonra aşı yapılan bölgede ağrı, kızarıklık, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı, mide bulantısı ve ateş gibi yaygın etkiler yaşadığı bildirilmiştir. Daha da ağır şekilde yan etkiler görenlerde ise yüksek ateş, vücut ağrıları, şiddetli baş ağrıları ve bitkinlik içerdiği rapor edilmiştir. CanSino Bio. Çin'in bir diğer Covid on dokuz salgınına karşı aşı üreticilerinden biri de CanSino Bio. Ağustos ayında Çin hükümetinden acil kullanım onayı ile Çin ordusundan başlanarak insanlar bu aşı ile aşılandı. Deneklerin dörtte biri aşı yapılan bölgede ağrı, kızarıklık, baş ağrısı, kas ağrıları, eklem ağrıları ve ateş dahil bir ve birden çok ortak hafif yan etkiler yaşadığı bildirildi. Sadece beş kişide kusma etkilerinin görüldüğü raporlandı. Sinopharm. Çin'de bir diğer aşı çalışmaları yapan firma da Sinopharm. Birleşik Arap Emirlikleri, Peru, Fas ve Arjantin'de üçüncü faz denemeleri yapılan iki ayrı aşı türüne sahip bir firma. Aşılardan biri Sinopharm ve Wuhan Enstitüsü ile ortak bir çalışma ile geliştirilmekte. Bu aşı çalışmasında katılımcıların yüzde on beşinde aşı yapılan bölgede ağrı, döküntü, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı, ateş, mide bulantısı ve kusma gibi diğer aşı adayları ile benzer yan etkiler olduğu açıklandı. Sinopharm'ın ikinci geliştirdiği aşı ise Pekin Biyoloji Enstitüsü ile ortaklaşa ürettiği ikinci bir aşı.
Bununla ilgili veriler pek bilinmemekte. Yapılan açıklamada ikinci geliştirilen aşının altmış yaşın altında veya altmış yaş üstü sağlıklı yetişkinler arasında güvenli, tolere edilebilir ve immünojenik olduğu belirtiliyor. Novavax. Birleşik Krallık'ta bulunan Novavax firmasının geliştirdiği aşı ile Eylül ayında faz üç klinik denemelerine başlanılmıştır. Birleşik Krallık yanı sıra Novavax'in Amerika Birleşik Devletleri'nde de klinik çalışmaları sürmektedir. Klinik çalışmalarında hastaların aşı yapılan bölgesinde ağrı, kızarıklık, baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrıları, ateş, mide bulantısı ve kusma dahil olmak üzere diğer aşılara benzer yan etkiler görülmüştür. Johnson and Johnson. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Johnson and Johnson'ın geliştirdiği aşı için Eylül ayında faz üç denemesine başlanmıştır. on iki Ekim tarihinde beklenemeyen bir hastalığın ortaya çıkması nedeniyle çalışmalar durdurulsa da şirket denemeleri Kasım ayında yeniden başlattı. kırk beş bin kişinin katılımıyla yapılan denemelerde aşı yapılan bölgede ağrı ve kızarıklık yanı sıra kas ve baş ağrısı, hafif ateş ve mide bulantısı gibi hafif yan etkilerden bir veya birkaçının görüldüğü bildirilmiştir. AstraZeneca Oxford. Oxford aşısı olarak bilinen bu aşı viral vektör aşısıdır. Adenovirüsü vektör alarak üretilmiştir. Aşı çalışması altı Eylül iki bin yirmide bir katılımcının omurilik iltihabı yaşaması ve ölmesi nedeniyle durdurulmuş, ancak basında çıkan haberlere göre aşı suçlanmıştır. Ölüm sonrasında çalışmalar devam etmiştir. Diğer aşılara benzer şekilde yan etkiler görüldüğü bildirilmiştir. Ancak diğer aşılarda başarı oranı yüzde doksanlarda gösterilirken AstraZeneca aşısında ortalama başarı şansının yüzde yetmiş olduğu söylenmektedir. Daha birçok aşı firması Covid on dokuz için aşı yarışında rol oynamakta. Ancak son çıkan haberlerle insanların kafaları karışmaktadır. Aşıların yan etkileri göz önünde bulundurulduğunda toplumun yüksek riskli bireylerine yapılmasına engel olacak gibi görünüyor. Kaldı ki aşıların koruyucu özelliklerinin olup olmadığı veya ne kadar süre etki ettiği uzun bir süre sonra belli olacak. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde haber ajanslarına düşen raporda Sputnik beş aşısının iki yıllık bir süre koruyucu özelliğine sahip olacağı açıklandı. Ancak bilim dünyası tarafından bu sürenin altı ayı geçemeyeceği savunuldu. Zaten daha faz üç denemeleri yapılırken iki yıllık sürenin verilmesini bilim dışı bir durum olarak söyleyebiliriz. Ayrıca Sputnik beş aşısının kesin bir şekilde işe yarayacağı da belli değil. Aşıyı alan onlarca kişinin hastalığa yakalandığı ve hastalığı ağır şekilde geçirdikleri rapor edilmişti. Pfizer aşısının ise sadece dört beş ay süreyle koronavirüse karşı koruma sağlayacağı belirtilmekte. Yani kısaca özetlemek gerekirse bir. Aşıların koruma sürelerinin ortalama altı ay olacağını, iki. Aşıların bazı insanlar üzerinde ciddi yan etkileri yaratacağını, üç. Grip hastalığındaki gibi aşıların koronavirüs hastalığını tam anlamıyla durdurmayacağını ve aşı olunduğu halde hasta edebileceğini, ancak aşılanan kişilerin bir kısmının ağır şekilde geçirirken diğerlerinin ayakta hafif atlatacağını söyleyebiliriz.
Aşıların küçük kitlelerde katılımcılara yaptığı yan etkileri sayacak olursak, aşı yapılan bölgede şiddetli ağrı ve kızarıklık, baş ağrıları, mide bulantısı, ateş ve kusma gibi belirtiler görülmektedir. Bu etkiler aşıyı olduktan on iki saat içerisinde görülmekte. Ancak gelecekte bu aşıların insanlara ne gibi bir yan etki yapacağı veya insanlara ciddi şekilde ne tür zararlar vereceği ya da zarar vermeyeceği tam olarak bilinmemektedir. Aşıların özellikle de ekonomik piyasalarda yol açtığı panik havasını azaltmak amaçlı da sunulmaya çalıştığı ve gündemde bu kadar tutulduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. İnsanların büyük çoğunluğunda aşı bulundu, eskiye döneceğiz havası yaratılmakta ancak ilerleyen süreçte insanların yavaş yavaş kabullenmesinin sağlanacağını düşünüyoruz. Peki ya koronavirüs için aşının yerine ilaç bulunabilir mi? Elbette bir gün belki bulunabilir. Ancak uzun süre bulunması güç gibi görünmekte. Unutulmamalıdır ki gribe neden olan influenza virüsünün herhangi bir ilacı bulunmamaktadır. Toplum tarafından yanlış bilinen bir gerçek de parasetamol ve benzer maddeler içeren ağrı kesici, ateş düşürücülerin veya antibiyotiklerin grip ilacı olduğu sanılmasıdır. Oysa ki bu tamamen yanlıştır. Ağrı kesici ve ateş düşürücüler sadece kişilerin bünyelerinde rahatlama yaratarak daha rahat dinlenilmesini sağlamaktadır. Ancak fazla kullanıldığında ciddi alerjik reaksiyonlara sebep olabilmektedir. Yine antibiyotikler de influenza virüslerinin tedavisinde kullanılmamaktadır. Antibiyotikler gripin sebep olduğu bağışıklık sisteminin çökmesi nedeniyle solunum yollarında bakterilerin yol açtığı enfeksiyonları durdurmak amacıyla kullanılmaktadır. Grip olan kişinin dinlenerek ilaç almadan iyileşmesi mümkündür. Bu durumda koronavirüs salgını için herhangi bir ilacın çıkması da şüpheli bir durum olarak görülmektedir. Tüm olasılıklar değerlendirildiğinde virüsün mutasyon ile çok daha zararsız hale gelmedikçe pandeminin çok daha uzun yıllar süreceğini ve bunun da tüm dünyadaki yaşamın kökten şekilde yavaş yavaş değişime neden olacağını söyleyebiliriz. Fikir ve görüşlerinizi videomuzun yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitemizden takip etmeyi unutmayın. Hoşça ve mutlu kalın.